Burada da Aum Shinrikyo tarikatında şöyle bir şey kurmaya başlıyor lideri. Budizm, Hinduizm, Hristiyanlığın kıyamet alıntıları, yani Hristiyanlığın kendisi değil ama yine sen diğer bölümlerde bahsettiğimiz Doomsday Doom'u ve burada belki duymadıysan seni şaşırtacak ve bence dinleyeni de şaşırtacak bir şey daha alıyor.
Bir evet. Bir son gün.
Nostradamus'un kehanetlerini ve yazılarını alıyor, işin içine atıyor.
Ciddi misin? Bunu bilmiyordum.
Evet. Seninle bölümünü yaptığımız ve en sevdiğim bölümlerden biri olan Nostradamus'a inanılmaz derin daldığımız hayatına, bu Türkiye'ye falan bile gittiğinden konuştuğumuz Nostradamus'un kehanetlerini de alıyor.
Evet. Evet.
O çorbayı böyle karıştırırken kazanda içine bir tutamda Nostradamus atmış ve tabii yoga atmış. Bilim dışında ne buluyorsa bir şeyler atmış yani içine.
Ya gerçekten tam baharat dükkanına uğrayıp yapılan bir karışım gibi hissettiriyor bu anlattıkların.
<laughs> Evet.